Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz Scania 124G 360 aracımızla birlikte abi, Allah ne verdiyse çok tehlikeli, zorlu virajlı yollarda güzel bir nakliyat gerçekleştireceğiz abi. Görmüş olduğunuz gibi yükümüz patates soğan, patates soğan. Ağzına kadar patates soğanı yükledik abi. Aracımızın şöyle etrafından bir tur attırayım size. SS jantlarımız, yanaklı lastiklerimiz yine her zamanki gibi dikkat çekiyor. 10 numara bir görüntü var. Arkadaşlar sürüşe başlamadan önce size zahmet şöyle bir hep birlikte videoyu beğenirsek çok memnun kalırım. Like'ımızı attıysak, beğenimizi attıysak tam ekrana geçebiliriz. Şöyle arkadaşlar, geçenlerde şurada bir sıkıntı oldu. Buraya bir macun çektik ön taraf konsolda. Folyomuz da birazcık yıpranmış. Folyoyu da ilerleyen zamanlarda inşallah bir yenileteceğiz. Şöyle Allah ne verse yolumuza çıkalım. Hepiniz hoş geldiniz. Araba kalkmıyor bile abi. Araba kalkmıyor bile, büyük sıkıntı. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım. Abi ağaçtan bir şey göremiyorum burada ama Allah'a emanet çıktım biraz yola. Of of. Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor abi buradan inerken? Yola birazcık Allah'a emanet çıktım arkadaşlar. Bir saniye. Hadi bakalım. Şimdi arkalardan dolanacağız. Arkalardan dolanacağız. Yine aynı yere gideceğiz abi. Bu arada plakamız 34 AK 057. Bilginiz olsun ona göre yani. Şehir dışındayız arkadaşlar. Trafik tersten akıyor. Çok güzel, zevkli bir yol. Bir süredir bu haritada çekiyorum YouTube videolarımı, zaten biliyorsunuz. Bugün yine eğlenceli bir yola gireceğim. İnşallah nakliyatımızı bitirebiliriz. Biraz da basa bas gideceğim abi. Zaten Facebook yayınlarımızda hani yeterince yavaş gittiğimizi düşünüyorum. <laughs> O yüzden burada biraz basacağız abi. Şöyle hararetimiz 85 civarında. Bakalım gittiğimizde kaçta olacak hararet. Onu da merak etmiyor değilim yani. Yalnız 10 numara değil mi araç ya? Araç 10 numara değil mi arkadaşlar? 34 AK 057 10 numara değil mi? Bu arada YouTube'da bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ben Sinopluyum arkadaşlar. Yani Facebook yayınlarımızı izleyenler zaten biliyor da. Sinoplu olduğum için bu arabayı öyle ufak bir detay yaptırdık. Şuradan şöyle artık virajlara başlıyoruz. Retardar sesi falan 10 numara yalnız ha. Yani YouTube'da bir farklılık oluyor ya. Facebook'ta genelde rotalarımız artık izleyicilerimizin ezberlediği rotalar. YouTube'a böyle bir farklılık yapıyoruz. Burada sollamayacağım. Sola yola çıkacağız çünkü. Artık yola çıktıktan sonra da abi zaten virajda tehlikeli yollar başlayacak. Bir şey diyeceğim bu arada. Orada kaza mı olmuş ya? Orada kaza mı olmuş? Ne olmuş abi? Dur bir saniye. Ben şuradan bir kaptırır çıkarım 2 dakikada ya. 2 dakikada kaptırır çıkarım arkadaşlar. Burada kaza olmuş. Heh. Şöyle süper. Hadi bakalım. Abi şuradan aynen gelen var mı? Yok. Sinyalimizi verelim. Yolumuza devam edelim. Hadi bakayım.
Bak adam sollamaya çıkmış, benim chatte sollayamamış, görüyorsunuz değil mi? Sollamayı başaramadık abi demiş bak. Başaramadık abi diyor şu anda. Duyuyorsunuz değil mi o beyazları? Başaramadık be abi diyor. Hadi bakalım. Yollar çok iyi ya. Benim yani şeyde gerçekten yayınlardan sonra bu yollar biraz böyle farklı yerler görmek harbiden böyle sanki gerçek hayatta keşif yapıyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Aracımız güzel, patates soğanımız yüklü. Ama araçta biraz çekiş problemi var gibi. 2 saattir basıyorum, gözünü sevdiğimin arabası 50 ile gidiyor abi. <laughs> Gözünü sevdiğimin arabası 50 ile gidiyor yani. 2 saattir basıyoruz. Bu arada bakın şuradan aşağıdan çıktık. Şu evlerin oradan çıktık. Şimdi bu şehrin etrafından böyle dönüp diğer tarafından ters istikamete doğru gideceğiz. Şu an gittiğimiz istikametin tam tersine doğru gideceğiz abi. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar hani artık YouTube'da mesela örnek veriyorum. Facebook'ta bizi hiç izlememiş olup YouTube'da keşfetmiş olan kişiler de olduğunu bildiğim için özellikle sormak istiyorum abi. Biz Facebook yayınlarımızda genelde böyle dış kameradan kullanıyoruz. Ama hani sizin için hangisi daha güzel olur? Örnek veriyorum. Abi hani tüm yayını iç kameradan başla, iç kameradan bitir. İşte durduğun kısımları aç, dış kamera geçme tarzı fikirleriniz varsa bunları da yorumlarda belirtmenizi isterim. Hadi bakayım, ara gazımızı da veriyoruz ha. Ara gazımızı da veriyoruz. Yalnız bu nakliyat pek bitecek gibi durmuyor arkadaşlar. Ben yola çıktığımda 210 kilometre vardı, hala 180 kilometre var. Ben bir şey anlamadım yani bu işten. Yalnız frene dair hiçbir şey yok. Frene basıyorum, benim koltuğum geri kayıyor arkadaşlar. Valla frene basıyorum, benim koltuk geri kayıyor. Ne olacak bilmiyorum. Aa, öndeki araçları yakaladım. Şimdi çılgın sollamalar başlıyor abi. Şimdi çılgın sollamalar başlıyor arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi çılgın sollamalara başlıyoruz abi. Bas be koçum benim. Bas aslanım be Scania. Ne varsa Vabis'te var be. Ne varsa Vabis'te var arkadaşlar. Basa bas gidiyorum abi. 80'e dayadık şu anda. 80'e dayadık. Kadranda biraz sapma var aracınkinde. Oo, motor freni, retarder hepsine yükleniyorum. Virajlar başladı arkadaşlar. Virajlara başladık, hadi bakayım. Kazamız mübarek olsun. Aslında burada bir sollarım, önümü görüyorum ama yine de riskli olur. Virajda fazla şey yapmıyorum. Fazla oynamayalım virajda. Allah dayı öyle frenleme ama benimki durmuyor ya. Benimki durmuyor, öyle de frenlemezsin be. Burada önümü gördüğüm an sollayacağım arkadaşlar.
Tabii yetişebilirsem sollayacağım yani. Adamlar şu an bizden oldukça hızlı gidiyor gibi gözüküyor. Bir saniye şuradan dönünce yani uzun bir dönüş var şu anda. Mini haritadan gördüğüm kadarıyla döndükten sonraki o düzlükte sollarım abi ben bunları. Ya aslında burada da sollanır ama riskli olur biraz. Baksana tam sinyalimi yakıyorum, adam basmaya başlıyor. Aha otobüs sollamaya çıktı vallahi önde. Dur bakayım, benim bu taraf serbest. Aslında ben de çıkarım ama adam ölümüne basıyor, ben sanki sollamayayım diye basıyor gibi. Ben sollamayayım diye basıyor gibi abi. Neyse çok riskli olur burada ya. Burada çok riskli olur. Arabadan çıkan şu hava sesleri falan çok hoşuma gidiyor ya. Tıs mıs ediyor ya bir şeyler. Dur bakayım. Abi müsaade et de şu düzlükte bir sollayayım be. Şu düzlükte bir sollayayım hadi be. Hadi be. Yok abi ben adama yetişene kadar yine viraj geliyor arkadaşlar. Abi adam sola sinyal veriyor, sağa çıkıyor. Bu nasıl oluyor ya? Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bir saniye. Anam anam. Allah sizi kahretmesin. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Manyaklar kaza yaptılar abi. Püh sizin ben yapacağınız için. Ulan az daha giriyorduk, gördünüz değil mi? Abi çok ucuz kurtardık. Çok ucuz kurtardık arkadaşlar. Harbi diyorum çok ucuz kurtardık. Hadi basalım. Jetteyiz abi bugün. Bugün jetteyiz arkadaşlar. Yetiştirmemiz lazım nakliyatı. Bakalım nakliyatı yetiştiremezsek artık ne olacak bilmiyorum. Şöyle bir basa bas gitmeye çalışıyorum ama araç eski model olduğu için arada bir gazı yemiyor. Bak turbo göstergesinden zaten anlayabilirsiniz. Bakın turbo göstergesi arada oynuyor, görüyorsunuz değil mi? Bas bakayım. Bas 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 koçum bas. Bas ulan Allah'ına kurban. Ya salına salına yürüyor be. Salına salına yürü. Endamın kapat. Hadi bakalım. Aha önde tırları yakaladık yine. Arkadaşlar 80'le 85'le gidiyorum ya. Scania 124G'ye olması gerektiğinden daha fazla yükleniyoruz sanki abi. Sanki daha fazla yükleniyoruz gibi. Arkadaşlar dayak yemeyiz inşallah. Yabancı ülkedeyiz. Adamlara korna morna çalıyorum ama İnşallah bu işin sonu kötü gitmez ha. Şuradan bir Allah, öyle basma frene. Öyle basma, benimki durmaz bak. Bak benimki durmaz, gözünü seveyim. Bir Aykut Küçük sözü der ki arkadaşlar benimki durmaz. Durmaz yani. Yavaş abi. Öyle bir geliş mi var ya? İşte öyle bir frene basma mı var ya? Böyle bir frene basma olamaz abi.
Bas be abi. Şunları bir sollayalım şu yollarda be. Şurada uzun bir düzlük var arkadaşlar. Oraya girdiğimde bunları bir sollamaya çalışacağım. Tabii yetişebilirsem. Ondan sonra virajlar geliyor zaten. Burada da sollayamazsak daha da sollama şansımız kalmıyor. Ama benim araba hızlanmıyor ki. Onların ara hızlanmaları daha iyi. Bizim araba biraz daha eski kalıyor abi. Onlar her halükarda ara hızlanmayı bizden daha iyi yapıyorlar abi. Şurada bir... Allah. Yani bir an duramayacağım zannettim ya. O kadar yavaşladılar ki abi. Bir an duramayacağım zannettim yani o derece. Yavaş yavaş yavaş, motor freni retarder. Adam korktu kaçtı önümden. Adam önümden korktu kaçtı arkadaşlar. Tamam o sağa geçtiyse Allah. Oo. Dayı bizi bitirdin be. Vallahi bizi bitirdin ya. Oo ne yaptın be? Bayıldık. Bayıldık abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan altında var kaç model araba, şu yaptığına bak. Yok tonajımız da var yani. Tonajımız da var abi, şunun yaptığına bak. Olacak iş değil. Aha burada sollarım ben bunu ha. Allah, arabayı yatırmasak bari. Böyle solladık ama arabayı yatırmasak bari. Heh, yok çok zor çıkıyor abi. Çok zor çıkıyor. Bu öndekini sollama şansımız maalesef kalmadı. Yok arkada solladığımız bir daha yetişip beni sollarsa o zaman işe bakın yani. O zaman işe bakın abi. Daha sulan Scania be. Ne varsa eskilerde var arkadaşlar. Ne varsa eskilerde var, yavaş. Abi tutmuyor ki. Benim frenler hiç tutmuyor arkadaşlar. Burada bir mecburi sollama yaptım. Yoksa bu kadar riskli bir sollama yapmazdım ama.
Aha. Aha, ne oldu burada? Burada mevzu çıkmış arkadaşlar. Burada mevzu çıkmış. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz? Devam et, devam et. Ticari bekleme yapma. Bekleme yapma. Ulan ben de iyi sıyrıldım ha aradan. Kaza maza derken bir anda fırladım öne doğru abi. Dayı bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be, gözünü seveyim. Mahvettin bizi be. Yok abi, basıyorum basıyorum. Benim araba yetişmiyor. <laughs> Benim araba yetişmiyor arkadaşlar. Rezillik. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz abi. Bas ulan Allah'ına kurban bas. Oho dayı, sen bu kadar yavaşlarsan. Sen bu kadar yavaşlarsan biz seni harcarız. Biz seni harcarız be ya. Yavaş. Yavaş tamam. Tamam yavaş, fazla harcama. Fazla harcama yoksa biz de harcanacağız. Arkadaşlar yine yata yata gidiyorum. Nasıl ama? Aa, şu yollara bakar mısın ya? Şu yollara bakar mısın ya? Allah ne verdiyse gidiyorum arkadaşlar. Allah ne verdiyse 80, 90, 100 gidiyorum ya. Allah çok tehlikeli. Çok tehlikeli işler yapıyorum. Çok. Her şey sizin için arkadaşlar. Her şey size güzel video çıkartmak için. Allah 90. 100. Abi rampa aşağı gidiyor. Of of of. 120'ye dayandı şu anda. Şu anda 120'ye dayandı ibre. Bas ulan bas. Bas, 120'ye dayadık, jetteyiz arkadaşlar. Lastikler alev alacak abi. Biraz daha zorlarsak lastikler alev alacak arkadaşlar. Retarder motor freni anca durduruyorum arabayı. Anam anam anam. Allah. Allah dayıcım kusura bakma. Kusura bakma dayıcım.
Arkadaşlar yükü yetiştireceğim diye girmediğim tehlike kalmadı ya. İnşallah araba gelmez karşıdan ha. İnşallah araba gelmiyordur şu anda. Allah geliyor. Geliyor. Şuraya girmem lazım şuraya. Şuraya girmem lazım. Girdim. Tamam. Tamam girdim abi. Girdik Allah'a şükür. Basa bas diyorum, Allah ne verse kaptıra kaptıra gidiyorum. Yollar fena abi. Bu arada yolları beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ya. Hani yayınlarımızın dışında bir haritada oynuyoruz. Hoşunuza gidiyorsa yollar belirtin abi. Allah. Hani sizin görüşleriniz önemli. Beğenmiyorsanız halihazırda oynamayız. Gideriz başka haritalar buluruz, tercih ederiz. Sıkıntı yok. Bas koçum benim, bas. Yine görmeden çıktım sollamaya, bir saniye. Ama aralara kaçabilecek mesafeyi ayarlıyorum kendime abi, merak etmeyin. Kendimi aralara kaçabilecek mesafe ayarlıyorum. Bas ulan. Sollaya sollaya gidiyoruz be. Jetteyiz arkadaşlar, jetteyiz. Hale gidiyoruz. Patates soğan lazım millete. Millete patates soğan lazım. Bu millet ne yiyecek arkadaşlar? Bu millet ne yiyecek? Millete patates soğan lazım. Patates yemesi lazım milletin. Milletin patates yemesi lazım. Şu anda yetişemiyorum ya. Çekişten düştüm. Şu anda çekişten düştüm, yetişemiyorum. Arkadaşlar herhangi bir problem durumunda sağ tarafa doğru toprağa giriyoruz abi. Toprağa doğru giriyoruz. Topraktan geldik, toprağa gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Abi böyle bir jet görülmedi be.
Ne oldu burada? Allah. Allah, bizim araba kalkmıyor. Heh. Heh, şimdi oldu. Bir saniye arkadaşlar, burada ufak bir mevzu çıkmış, hemen halletmeye gidiyorum. Hemen halletmeye gidiyorum, merak etmeyin. Bu ne abi, ne yaptınız siz burada ya? Dayıcım bana bir dakika müsaade etsen oradan, eyvallah. Eyvallah ulan, başka bir şey istesem olacakmış ha. Harbiden başka bir şey istesem olacakmış. Allah altını ne vurdu be. Oy oy oy. Evet arkadaşlar, ana o nasıl yol ya? O nasıl yol? Arkadaşlar bir dahaki yayında bu yola gidelim mi? Şuradaki turuncu yola girelim mi abi bir dahaki yayında? Nasıl olur sizce? Evet abi, nakliyatımız buraya kadar gözüküyor. Yükü ne zaman indireceğiz, nasıl indireceğiz hiçbir fikrim yok. Şimdi yükü indirmeyi bekleyeceğiz. Bize söylenen süre içerisinde vardık. Aynen 7.30'dan önce gel demişlerdi. Ha, bir şey, ben kendi saatimden bakıyorum şu an arkadaşlar. Hatta daha 4 dakikamız daha var. 34 AK 057 yine başarıyla nakliyatını tamamladı. Evet arkadaşlar, eğer video hoşunuza gittiyse bu tarz içeriklerin devamı için lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda kendinizin artı bulduğunuz, eksi bulduğunuz yönlerini lütfen kendi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Aykut Küçük videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bak post yaptı, kapanışta yaptı bak.